Herkese merhaba. Aslan Burcu dostlarıma özel Ağustos iki bin yirmi beş astrolojik tahminlerinizle karşınızdayım. Ağustos iki bin yirmi beş kendinizle barışık olacağınız ve işlerinizde gözle görülür bir ilerleme kaydedeceğiniz bir dönem olacak. Birkaç gergin gün haricinde genel olarak işlerinizin yoluna gireceği ve kafanızdaki birçok önemli sorunun netleşeceği bir ay sizi bekliyor. Kendinizi zinde hissedecek ve hayatınızda yepyeni bir sayfa açmaya hazır olduğunuzu düşüneceksiniz. Evet, yanlış duymadınız. Yepyeni bir sayfa. Çünkü birçoğunuz şimdiden hayatınızda çok ilginç gelişmelerin eşiğinde olduğunuzu hissediyor. Henüz bu yeni sayfanın ne olduğunu, kurallarını ve unsurlarını tam olarak kestiremeseniz de belli bir noktaya geldiğinizi ve artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını seziyorsunuz. Sizi yepyeni ve heyecan verici bir dönem bekliyor. Bu belirsiz ya da belirgin his birçoğunuzu etkisi altına alabilir. Hatta bazılarınız uzun zamandır sanki üzerinize dar gelen bir kıyafetin içinde sıkışmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Sanki çoktan aştığınız bir seviyede takılı kalmışsınız ve çok yakında sizi yepyeni şeyler bekliyor. Dahası bu ay tam da burcunuza beyaz ay, aklımızdaki meleğin burçlardaki yansıması geçiş yapıyor ve önümüzdeki yedi ay boyunca yolunuzu aydınlatacak. Bu durum Tanrı'yla, evrenle olan bağınızı güçlendirecek, içsel ışığınızı parlatacak ve size ilahi bir yardım eli uzatacak. Ağustos sonu itibarıyla bütçenizde köklü değişikliklere yol açacak en az bir aylık bir süreç başlıyor. Bu dönemde gelir kaynaklarınızdan biri ya da tamamı değişebilir. Harcama kalemlerinizde farklılıklar olabilir. Yatırımlar, birikimler konusunda önemli kararlar alabilirsiniz. Aile bütçesiyle ilgili konulara eğilebilir, büyük alışverişler planlayabilir, kendi veya aileniz için yeni finansal planlar yapabilirsiniz. Gelin şimdi Ağustos ayının en önemli astrolojik olaylarını ve burcunuza etkilerini adım adım inceleyelim. bir Ağustos, Venüs gezegeni Satürn ve Neptün gezegenleriyle kare açı oluşturacak ve bu durum dokuzuncu ve on ikinci evlerinizi etkileyecek. Bugün hoşunuza gitmeyen bir konuşma yapmanız gerekebilir. Ayrıca geçmişte yaşadığınız tatsız bir olay, bir kişi veya yapmanız gereken bir şey aklınıza gelebilir. Zorunlu bir seyahate çıkmanız gerekebilir. Kendinizi rahat hissetmediğiniz bir ortamda veya insanlarla bir arada bulunabilirsiniz. Ya da geçmişte birine verdiğiniz bir sözü tutmak zorunda kalabilirsiniz. Ayrıca gerginliğe yol açan bürokratik bir sorunu çözmeniz gerekebilir. Bugün boyunca hoşunuza gitmeyen bir konu hakkında konuşmak zorunda kalabilirsiniz. altı Ağustos, gücün, enerjinin ve eylemin kaynağı olan Mars gezegeni Terazi burcuna, yani haritanızın üçüncü evine geçiyor ve yirmi üç Eylül'e kadar bu sektörde kalacak. Bu durum günlük aktivitelerinizin yoğunluğunu, koşturmacayı, bir yerden bir yere gitme, bir şeyleri konuşma, bir şeyler satın alma gibi işlerinizi artıracak. Yani her gününüz yapmanız gereken işlerle dolu olacak. Tatilde olsanız bile sürekli bir yerlere yetişmeniz gerekiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Çok yoğun bir programınız olabilir. Bu dönemde acelecilikten, unutkanlıktan veya geç kalmaktan kaçınmak için her şeyi dikkatlice planlamanız önemli.
Bu dönemde birilerini bir konuda ikna etmeniz veya vazgeçirmeniz gereken gergin konuşmalar yaşayabilirsiniz. Ayrıca birini beklemeniz gerekirse bu durum sizi sinirlendirebilir. Çünkü diğer insanların sizden çok daha yavaş hareket ettiğini düşünebilirsiniz. sekiz Ağustos, Mars gezegeni Uranüs gezegeni ile uyumlu bir açıda olacak ve bu durum üçüncü ve on birinci evlerinizi etkileyecek. Bu bir şans açısıdır. Hızlı, beklenmedik ve hoş değişikliklere veya olaylara işaret eder. Örneğin beklenmedik bir karşılaşma, telefon görüşmesi, bilgi veya beklenmedik bir fikir gibi. Bu açı işlerde bir atılım hissi verir. Bugün boyunca internet üzerinden başarılı bir alışveriş yapabilirsiniz ve genel olarak doğru zamanda doğru yerde olduğunuzu hissedersiniz. Bu, hızlı hareket etmek, sıra dışı kararlar almak ve yeni projeler başlatmak için harika bir gün. Bu dokuz Ağustos, Kova burcunda yani haritanızın yedinci evinde dolunay meydana geliyor. Dolunay, tamamlanma, doruk noktası, netlik ve sonuç anlamına gelir. yedinci ev ise ortaklık ilişkileriyle ilgili bir sektördür. Bu dönemde hem kişisel hem de arkadaşlık ve iş ilişkilerinizde bir netlik yaşayacaksınız. Bugün önemli bir ortağınızın işlerinde önemli bir proje tamamlanabilir. Örneğin eşinizin işlerinde bir netlik olabilir veya arkadaşlarınızdan birinin düzenlediği bir kutlamaya davet edilebilirsiniz veya kendiniz bir etkinlik düzenleyebilirsiniz. Bugün ortaklarınızdan biriyle önemli bir konuşma yapabilir ve ilişkinizin birçok önemli noktasını ele alabilirsiniz. İş hayatınızla ilgili olarak bir kuruluşla, işverenle veya müşteriyle olan işbirliğinizin bir aşaması sona erebilir. En azından diğer insanlarla olan etkileşimlerinizle ilgili konularda bir netlik yaşayacağınız bir dönemdesiniz. Ayrıca bugün boyunca çevrenizdeki insanlardan biri sizi hoş bir şekilde şaşırtabilir. Aynı gün, yani dokuz Ağustos'ta Mars gezegeni Satürn ve Neptün gezegenleriyle gergin bir karşıt açı oluşturacak. Mars'ın aynı anda bu iki gezegenle karşıt açıda olması çok nadir görülen bir durumdur. En son Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda yaşanmıştı. Bu gergin açı bizi harekete geçmeye zorlayan dış olaylar yaratabilir ya da geçmişte yapılan hatalar veya dikkatsizlikler nedeniyle şimdi telaşla hareket etmek zorunda kalabilirsiniz. Karşıtlık açısı yorgunluk hissi verebilir. Sanki hamster gibi sürekli aynı yerde dönüp duruyormuşuz gibi hissedebiliriz. Bugün yakın bir kişi üzerindeki birinin fikri veya etkisiyle mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Eşinizin arkadaşları veya akrabalarıyla anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Ayrıca siz ve eşinizin erkek veya kız kardeşi arasında bir anlaşmazlık olabilir. Yeni kurallar kişisel planlarınızı etkileyebilir.
On Ağustos, Mars gezegeni Plüton gezegeni ile uyumlu bir açıda olacak ve bu durum üçüncü ve yedinci evlerinizi etkileyecek. Bu güçlü ve olumlu bir açıdır. Her iki gezegende enerji, mücadele ve eylem sembolleridir. Uyumlu açıları bir güç alanı yaratır. Bugün azminizi ve iradenizi kullanarak sizin için önemli olan bir sorunun olumlu bir şekilde çözülmesini sağlayabilirsiniz. Bugün sizin için önemli bir satın alma gerçekleştirebilirsiniz. on bir Ağustos, Merkür gezegeni burcunuzda, yani haritanızın birinci evinde düz harekete geçiyor. Bu, bir nevi hatalarla yüzleşme döneminin sona erdiği, işlerinizi ve düşüncelerinizi düzene soktuğunuz, geçmişteki hataları düzelttiğiniz ve sizi endişelendiren konuları ele aldığınız anlamına geliyor. Merkür'ün burcunuzda düz harekete geçmesi yeni bir deneyimi gösterir. Hem yeni tanışmalar hem de yeni fikirler. Üstelik sadece kendiniz için değil, tavsiyenizi isteyen herkes için yeni fikirler. Yani bu dönemde başkalarına tavsiye edebileceğiniz çok ilginç düşünceler ve fikirleriniz olacak. Ve genel olarak ilerlemenin daha kolay olduğunu, geçmişin sizi o kadar da geriye çekmediğini ve o kadar da geriye bakmaya zorlamadığını hissedeceksiniz. on iki ve on üç Ağustos, gökyüzünde Güneş sisteminin en cömert gezegenleri olan Venüs ve Jüpiter gezegenleri bir araya gelecek. Venüs, küçük mutluluk gezegeni olarak adlandırılır ve tüm iyiliği sembolize eder. Jüpiter ise büyük mutluluk, şans ve fırsatlar gezegenidir. Bu iki gezegenin bir araya gelmesi bir şans akışı yaratır. Bu iki gezegenin birleşimi burcunuz için on ikinci evde gerçekleşiyor ve bu size uzun zamandır beklediğiniz bir yolculuğu getirebilir. Bu genel olarak hak ettiğiniz bir ödülün habercisidir. Üstelik bu ödül doğrudan maddi anlamda beklediğiniz bir ödeme, finansal bir ödül şeklinde olabileceği gibi daha geniş bir anlamda da olabilir. Yani bu dönemde deyim yerindeyse dualarınızın karşılığını alabilirsiniz. Pratik açıdan bakacak olursak bu dönem yine uzun zamandır beklediğiniz bir yolculuğun gerçekleşebileceği bir dönem. Beklediğiniz ve almayı planladığınız bir maddi ödül alabilirsiniz. Bu dönem eşinizin maddi durumunda iyileşmeler getirebilir. Ayrıca bu dönemde indirim alabilirsiniz. İhtiyacınız olan belgeler. on üç Ağustos Beyaz Ay, Selena, aydınlık güçlerin ışığı ve koruyucu meleğimizin bir projeksiyonu olarak burç değiştiriyor ve yedi ay boyunca burcunuzda kalacak. Beyaz Ay'ın geçişi, hayatımızın hangi alanında kutsamalar, rehberlik ve ilahi yardım beklediğimizi gösterir. Beyaz Ay kendi burcumuzdayken bu durumun bazı özellikleri vardır. Yani bir yandan evet, bu dönemde özel bir koruma ve ilahi yardım alırsınız. İyi başlangıçlar ve hayırlı niyetlerin gerçekleştirilmesi için yeşil ışık yakarsınız ama sadece bu değil. Bu aynı zamanda önümüzdeki yedi ay boyunca yeryüzündeki elleri olacağınızı gösterir.
İyi bir sözünüz veya tavsiyeniz diğer insanlar için paha biçilmez bir destek olabilir. Yani bu geçiş artık önemli bir misyonunuz olduğunu gösteriyor. Işık ve iyilik yaymak, ruhunuzu cömert tutmak ve asil davranışlarda bulunmak. Beyaz ayın bu geçişinin her bir burcu nasıl etkilediğiyle ilgili ayrı bir video çekeceğim. yirmi üç Ağustos Başak Burcu'nda, yani haritanızın ikinci evinde yeni ay meydana geliyor. Yeni ay, yeni bir enerji akışının doğuşu, tüm bir ay döngüsü için enerjik bir mesajdır. Ancak bu yeni ay özel olacak çünkü yirmi bir Eylül'de gerçekleşecek olan bir sonraki yeni ay da aynı burçta, aynı sektörde gerçekleşecek. Ancak bu sadece yeni ay değil, aynı zamanda bir güneş tutulması olacak. Bu nedenle şu anda olaylar ve olay örgüsü sadece filizleniyor olabilir. Bu yılın Eylül ayının yirmili günlerinde kendini gösterecek olaylar. Bu yeni ay haritanızın ikinci evinde gerçekleşiyor. Bu finans, kaynaklar, varlıklarımız ve özgüvenimizle ilgili bir sektördür. Buna göre yeni ay bu alanda yeni bir şeyler veriyor. Bazıları için yeni bir gelir kaynağı, bazıları için yeni bir gider kalemi, bazıları için bu yeni bir bankada yeni bir kart veya hesap olabilir. Yani burada para, mal ve kaynaklarınızla ilgili yeni bir şey olacak. Bunlar örneğin işvereninizle işinizin maliyeti, hizmetlerinizin maliyeti hakkında yeni anlaşmalar da olabilir. Bu paranızı farklı şekilde dağıtabileceğiniz, yani bütçenizi yeni bir şekilde planlayabileceğiniz bir zamandır. Burada eşinizin gelir düzeyini veya ortak finansal bütçenizi nasıl kullandığınızı etkileyecek değişiklikler de olabilir. Bu uzun zamandır beklediğiniz parayı, bir ödemeyi veya para transferini alabileceğiniz bir zamandır. yirmi beş Ağustos Venüs gezegeni, yani tüm iyiliği sembolize eden gezegen, aşkı, güzelliği, değerleri, zevki sembolize eden gezegen burcunuza, yani haritanızın ilk evine geçiyor ve bu sizin için birçok yönden çok keyifli bir zaman vaat ediyor. Bu kendinizi güzel, çekici, karizmatik ve ilginç hissedeceğiniz bir dönem. Hem kendinizi beğeneceksiniz hem de başkalarının sizinle ilgilendiğini, sizinle iletişim kurmak, sizi izlemek, sizinle konuşmak istediklerini hissedeceksiniz. Bu, diğer insanları memnun etme, övgü, onaylama, hayranlık sözleri duyma ihtiyacını özellikle güçlü bir şekilde hissettiğimiz bir zaman. Bu, kendimizi şımarttığımız, kendimizden hiçbir şeyi esirgemediğimiz bir zaman. Venüs, diplomasiyi, yumuşaklığı sembolize eder. Bu nedenle bu dönemde kaba olan her şey bize ters gelir. Bu dönemde özellikle uzlaşmacıyız, mücadele etmek, çatışmak istemiyoruz. Muhatabımızla tartışmaya veya çatışmaya girmek yerine onunla aynı fikirde olmak daha kolay geliyor. Bu kendimizi süslemek istediğimiz, kendimiz hakkında konuşmak istediğimiz bir zaman.
Ayrıca bu dönemde hem size hem de diğer insanlara fayda sağlayacak başarılı görüşmeler yapabilirsiniz. Bu geçişin tek dezavantajı eşinizin veya yakın bir arkadaşınızın tüm zamanınızı ve dikkatinizi kendinize ayırdığınızdan, yakınlarınıza normalde olduğunuz kadar dikkatli davranmadığınızdan, tüm dikkatinizi kendinize yoğunlaştırdığınızdan şikayet edebilmesidir. yirmi altı Ağustos. Merkür gezegeni Kara Ay'la gergin bir kare açı oluşturacak ve bu durum birinci ve dördüncü evlerinizi etkileyecek. Bu, istemeden birini kırabileceğiniz bir zamandır. Bir sözünüzle veya dikkatsizliğinizle kırabilirsiniz. Bugün sözlerinize dikkat etmeniz gerekiyor çünkü ya gereğinden fazla bir şey söyleme ya da tam tersi önemli bir şeyi söylememe riski var. Ve aynı gün, yani yirmi altı Ağustos'ta Venüs gezegeni Satürn ve Neptün gezegenleriyle uyumlu bir açıda olacak. Bu özellikle bir yolculukla, bürokratik bir sorunu çözmeyle, bir belge almayla ilgili işlerde başarı vaat ediyor. Veya soru eğitimle, eğitimin tamamlanmasıyla veya sadece başlamasıyla ilgili olabilir. Bugün karlı ve uzun vadeli bir anlaşma yapabilirsiniz. Hem sözlü olarak anlaşma şeklinde hem de hukuki formatta bir anlaşma. Bugün karmaşık, sizin için hoş olmayan ve uzun süren bir görevin veya sorunun çözüldüğünü hissetmenizi sağlayabilir. Sizin için tedavi konusu güncelse bu dönem tedavinin başarılı bir şekilde tamamlanmasını sağlayabilir, üstelik evden uzakta. Bu başka bir şehirde veya başka bir ülkede tedavi olabilir. Ayrıca bugün uzaklardan iyi haberler veya başka bir ülkeden kar getirebilir. Bu genel olarak hayalinize olan inancınızın çok güçlü olacağı bir zamandır. Üstelik bu sadece içsel bir güvene değil, aynı zamanda tasarladığınız planın yakında gerçekleşeceğinin habercisi olacak gerçek olaylara da dayanacaktır. Ağustos sonu, sonbahar Eylül ayındaki tutulmalar arasındaki koridorun yaklaştığını hissedeceğiniz bir zamandır. İlk tutulma yedi Eylül'de dönüşüm evi, ortak mal ve bütçe olan haritanızın sekizinci evinde gerçekleşecek. İkinci tutulma yirmi bir Eylül'de kişisel gelirlerinizin, varlıklarınızın ve özgüveninizin olduğu sektörde gerçekleşecek. Elbette bu tutulmaların etkilerini ayrı ayrı konuşacağız. Ancak özellikle Ağustos sonuyla ilgili olarak tutulmaların yaklaşmasının içimizde belirsiz önseziler uyandırdığını anlamak önemlidir. Tutulmaların arifesinde endişeli düşüncelerimiz, endişeli rüyalarımız olabilir. Tutulmaların kendisi belirli olaylara yol açmasa bile, haritanızın hassas noktalarını etkilemese bile, eğer bu sadece bir karar, sonuç veya gelecek için yeni planlar olacaksa, tutulmaların yaklaşımını yine de endişeli bir zaman olarak hissediyoruz.
Havada sıra dışı, endişeli bir şeylerin, gelecekteki değişikliklerin habercisi varmış gibi geliyor ve bu normal. Bu endişeli hislere odaklanmamak daha iyidir. İşte astroloji açısından Ağustos iki bin yirmi beş böyle olacak. Sevgili aslanlar ve aslan burçları, hepinize harika ve başarılı bir ay diliyorum. Lütfen kanala abone olun, çok mutlu olurum.